Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Redmi Note on dört S tanıtacağım. Telefon tam anlamıyla fiyat performans canavarı diyebilirim. Hem uygun fiyatı hem de özellikleriyle rakiplerine meydan okuyor. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kameradan başlayalım. yüz sekiz megapiksel ana kamera ve toplamda iki yüz megapiksel çözünürlük var. Yani arkadaşlar çektiğiniz fotoğraflarda sivilceye kadar her şeyi görebilirsiniz diye. Portre modu var, H D R'si var. Kayıpsız zoom derken adeta elinizde küçük bir profesyonel kamera var. Ekran tarafında altı nokta altmış yedi inç AMOLED panel var. yüz yirmi hertz yenileme hızıyla kaydırma yaparken bile yağ gibi akıyor cihaz. Renkler canlı, kontrast şahane. Yani dizi izlerken bile vay be diyorsunuz. beş bin miliamper bataryası var. Gün boyu rahatlıkla götürüyor ama asıl olay hızlı şarj. altmış yedi watt ile sadece on sekiz dakikada yüzde elli şarj oluyor. Kahveni içene kadar telefon doluyor resmen. İşlemci tarafında MediaTek Helio G doksan dokuz var. sekiz gigabayt RAM ile birleşince oyunlarda kasma yok. Uygulama arasında gezerken donma yok. P U B G, Call of Duty, Instagram hepsi akıcı düzeyde. Üstelik I P X dört suya, I P altı X toza karşı dayanıklılık var. Yani yağmurda dışarıda yakalansam bile telefon panik yapmıyor. Siz yeter ki telefonu denize atmayın. Kutudan altmış yedi watt hızlı şarj adaptörü, Type-C kablo ve koruyucu kılıf çıkıyor. Yani ekstra masraf yapmıyorsunuz. Her şey hazır geliyor. Güvence var mı diye soran arkadaşlarım, tabii ki Tekno Muaz güvencesiyle alıyorsunuz. beş gün fabrikasyon hata garantisi, altı ay yazılım ve I M E I garantisi, kargo kaybolsa bile sizi asla mağdur etmiyoruz. Yani alışverişiniz güvence altında. Evet arkadaşlar, Redmi Note on dört S böyle bir telefon. Bence tam anlamıyla fiyat performans kralı olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, beraber tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.